Günaydın. Bir tezat var, farkındayım. Kafamda şapka, üzerimde ise kışlık hırka neredeyse. Yeni bir gün bu arada, merhaba tekrardan. Dedim unuttum. Üşüyorum. Kütüphanede özellikle çok üşüyorum. Yani şu an henüz kaloriferler yanmadı ama hava soğudu. O yüzden özellikle sabahları çok soğuk oluyor. Şu anda saat 9.30 ve ben kütüphaneye gidiyorum. Bugün beraber ders çalışacağız. Uzun bir ara verdim ders çalışmaya. Bir haftadır kitap başına oturamadım. Bir takım sebepleri var ama çok önemli değil. İnsanın ara ara böyle şeyler yaşaması normal bence. Bugün telafi etmeye çalışacağım. Bakalım neler olacak. Biraz güneşlenmeye çıktım. Kütüphane serüveninin sonuna geldik. Bugün 3 saat çalışabildim. Evime gidiyorum. Yoruldum. Bir müddettir çalışmadığımı söylemiştim. Anlamışım. Eve gelmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Şimdi biraz kendi kendime bir şeyler yapacağım. Vakit geçireceğim. Sonra bir duşa gireceğim. Sonra çalışmaya evde devam edeceğim. Duşa girdim, çıktım. Saçlarımı kuruttum. Şimdi yeniden masa başına geçtim. Hava da hafiften kararmak üzere. Daha henüz kararmadı ama maalesef ki ışıksız durulmuyor. Yapmam gereken çok şey ama yaptığım çok az şey var. Yaklaşık bir 30 sayfa buradan çalışmam gerekiyor. Bunu bitirdikten sonra da yani bu ders çalışmak da aynı spor gibi. Ya bir hafta bile ara versen hamlıyorsun ve sonra başlamak zor oluyor, sancılı oluyor. Sporda da mesela bir hafta bile ara verseniz nankördür. Hemen böyle hamlarsınız falan. Endokrinoloji. Neyse arkadaşlar, yani sayfa saymak uzun sürüyor ve zor bir iş. Öncelikle şu kitaptaki 30 sayfamı bitirmem gerekiyor.
Ben yemek yedim geldim. Şimdi yeniden oturuyorum. Konu okuyacağım biraz. O zaman devam. Size BİM'den aldığım iki kalemi göstereceğim. Efsane. Duruyorsa alın. İlk önce şundan başlayayım. Bir tanesi böyle şişman sarı bir kalem. Şöyle şurasından açılıp kapanıyor. Buradan da yapabilirsiniz. Bir diğeri de bu şekilde. İçerisinde böyle tombiş tombiş ayılar var. Şuradan açılıp kapanıyor arkadaşlar. Bu iki tatlı şeyi aldım. Çok güzeller. Gün geçmiyor ki BİM yeni güzel bir kalem getirmesin. Gerçekten aşırı dombik ve aşırı tatlılar. İkinci günden merhaba. Bugün hava yine kapalı. Biraz da soğuk. O yüzden şöyle bir deri ceket giydim. İlk defa deri cekete başlangıç yapıyoruz. Ama tabii şapkam da var çünkü hem güneş var hem de ısıtmıyor. Günaydın. Üçüncü gün. Video uzun olsun istiyorum. Dün eve gelince hiç çekim yapamadım. Çünkü aşırı yorulmuştum. Yemek yapıldı, yemek yedik. Sonra biraz uzandım, bir şeyler izledim falan. Sonra bir kıyafet dolabımla alakalı gelişmeler vardı, onu tamamladım. Öyle. Bugün erken çıktım. Saat 8:45. 9:30 gibi çıkıyordum hep. 9 gibi. Bugün bir ilk diyelim.
Ve başlasın. Bu evde çalışma işine hala adapte olamadım. Kütüphanede çok güzel, iyi, hoş çalışıyorum. Eve gelince sanki bir tatil alanına gelmişim. O kitabın kapağı açılamıyor. Buna bir çare bulmamız lazım. Yavaş yavaş evde de oturmaya çalışıyorum. Bilmiyorum, belki fark etmişsinizdir. Ama çok zorlanıyorum evde. İlla kütüphanem olması lazım. Ben lisede hiç kütüphaneye gitmezdim bu arada. Bakalım yani bu işe de bir çözüm getirirsek iyi olacak. Çünkü kışın sürekli kütüphaneye gitmek de imkansız. Belki de hiç gitmeyeceğim. Çok soğuk oluyor kışın Kayseri. Bakalım. O kadar erken gelmişim ki kütüphane açılmamış. 10 dakikadır oturuyorum. 9'da açılıyor biliyorsunuz. Bugün erken çıktığımı söylemiştim. Ve kütüphaneyi ben açtım. Benden başka kimse yok çünkü <laughs> 9'da ilk ben girdim. Bugün güzel bir gün olsun. İyi bir çalışma. Boş olduğu için sesli konuşuyorum. Bu arada burada duvarlar çok güzel. Yani bu çıtalar, renkler falan benim çok hoşuma gidiyor. Kombinimi göstermedim size. Göstereyim. Evet, bir kütüphane gününün daha sonuna geldik. Eve gidiyorum. Bugün toplamda 4 saat çalıştım. Selam. Selam bu şekilde. O zaman başlayalım. Neyi fark ettim biliyor musunuz? Konsere gitmek istiyorum. Yani böyle bağıra bağıra şarkı söylemek istiyorum. Son ses. Neyse, öyle işte. Umarım giderim yakın zamanda. Yeter.
Ve geldim. Kendi kendime diyordum ki işte evde mi çalışsam, kış da geliyor şöyle böyle falan ama kütüphaneye gitmeye devam edeceğim. Motivasyonum tamam. Yani gidebildiğim her gün bir işim olmadığı sürece kütüphaneye gideceğim. Kendime söz veriyorum. Hava çok güzel. Hiç bulut yok. Hiç.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Endokrini bitirmek kararım vardı. Uygulayamadım. Yani bugün inşallah başlangıç sayfamız 162. 262 olsun ya. Hadi bakalım. Yemeğimi yedim. Şimdi de birazcık mola verdim. Ben Çikito canışlar. Yürüyorum şimdi. Selamlar. 17 derece ve yağmurlu bir günden hem de. Kayseri soğudu. Bugün günlerden salı. Dün de pazartesiydi. Ve yağmurlu bir günde kütüphaneye gidiyorum. Sadece 15 dakika geç kaldım. Her zaman oturduğum yer kapalmıştı. Üzüldüm. Ama olsun, burada güzel. Bu arada hava çok soğuktu. Böyle giyindim. Ama ceket giydim ve üzerine deri ceket giydim. Öyle. Her şeye rağmen buradayız. Havalar soğuyor. Winter is coming. Vallahi. Yerim kapılmış diye hiç mutlu çalışmıyorum şu an.
Evet, 4 saatlik bir çalışmanın ardından kütüphaneden çıktım. 3 saat 55 dakika çalışmışım. 5 dakika daha çalışıp 4 saati tamamlamayı çok isterdim ama başaramadım. Yetmedi iradem. Çok yoruldum. Şimdi eve gidiyorum. Ve hava yağmurlu olduğu için her yer ıslak. Paçalarım uzun ve mahvoldular. Yani kötü bir iş. Ve son günde karşınızdayım. Bugün günlerden çarşamba ve yine ben kütüphaneye gidiyorum. Ama biraz daha hızlı olmazsam yine dünkü gibi sevdiğim yeri kapmış olacaklar. Hadi bakalım. Hava 10 derece. Donuyorum. Allah'tan çantamda çalışma kaşkolum var. <laughs> Çalışma atkısı. Bu nasıl bir soğuk? Biz kışın ne yapacağız bilmiyorum. Üzerime de kalın bir şey giydim yani, hırka. Yok kesmedi, çok soğuk. <laughs> Neyse. Güzel bir gün diliyorum. Bugün çarşamba. Siz bu videoyu cumartesi günü izlersiniz yüksek ihtimalle. 3 gün birleştirdim çünkü. Editini ancak yaparım. O zaman görüşürüz. Yine mekanda online'ım. Ve ilk gelen kişi olduğum için sesli konuşabiliyorum. Yerime oturdum. İyi bir gün, güzel bir çalışma olsun.
Çıktım. Yine tam 3 saat 50 dakika çalıştığım bir gün. 4 saat bekleyemedim. <laughs> Yeterli. Saat şu anda 4. Ve ben evime gidiyorum. Bu arada düşününce 9'da girip 4'te çıktığıma göre 3-7 saat. 7 saatte 4 saat çalışmak çok az abi. Çok verimsiz demek. Çok mola veriyorum ya. Yani telefonla oynuyorum falan. Of. Bu işi vazgeçmem lazım. Bu işi olmaz. Bu iş iyi değil. Şunun güzelliğine bakın. Aslında mosmor, pembe gibi çıkıyor ama. Çok güzel şu yeşil, yemyeşil yanında böyle duvar gibi. Sonbahar gelmiş. Videomu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Umarım keyifli vakit geçirmişsinizdir. Ders çalışma isteğinizi, azminizi bir tık olsun arttırabilmişizdir. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.